Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere doğum günümde neler aldım onu göstereceğim. Yani aldılar, onu göstereceğim. Çok çok göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü ben video yaptım ama hep böyle şey diyordu yani. Göstereyim. Bu yeni Barbie'lerden şöyle. Saçı harika. İnanmazsanız tabii şöyle saçı çıkıyor. Göstereyim size. Bakın. Peruk yani. Böyle pembe oluyor. Onu sonra sıcak suya koyuyorsunuz. Ee, sonra böyle yani insan çıkıyor. Çok harika. Bir de şöyle bir tane lol arkadaşlar, lol bebek. Şöyle çok güzel arkadaşlar, saçı da harika. Bak burada tacı var. Çok güzel. Burada çantası. Böyle. Burada beberonu. Böyle. Burada da böyle bir tane ışık gibi bir şey var. Onu bilmiyorum. Şöyle. Ee, evet. Daha üç tane var. Onları göstereceğim size. Hızlı olmaya çalışıyorum. Çünkü çok hediye var arkadaşlar. Dur size göstereyim. Dolu arkadaşlar. Dolu. Açtım çünkü ben yani bazılarını. Ay. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama. Bakın. Çok harika. Çok hediyeler var bak. Bir de şurada bir tane var. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Burada da bir tane tacı var. Şöyle. Burada da böyle bir tane ışık var. Burada da beberonu. Burada da böyle bir tane şey var. Göstereyim size. Alamıyorum. Yani şöyle bir şey var. Evet. Bir tane daha hayvan var, yani bir tane kuş var, onu da göstereceğim size. Tamam. Bir tane daha göstereceğim size. Evet, burada şöyle. Burada da bir tane kuş var dediğim gibi. Böyle. Kendisi böyle arkadaşlar. Böyle. Burada beberonu böyle çok parlak, çok güzel arkadaşlar. Burada da böyle tarağı var, yeşil bir tarağı. Burada da ayakkabılar var. Şöyle. Göstereyim, ayakkabıları harika. Şöyle.
Evet. Ve bu, bu kadardı babacığım. Ve size başka bir şeyler daha göstereceğim tabii. Bir de heh, en sevdiğim şey açmıştım bunu arkadaşlar. Bunu size şöyle göstereyim. Ah, bakın arkadaşlar yeni böyle bunu açtım. Kokusu harika arkadaşlar. Bu arkadaşlar e, bu arada arkadaşım da burada. Ben bilmiyorum yatıyorum falan ama. Burada yani onlar bir challenge yapıyorlar arkadaşlar. yirmi dört saat yani bir tane şeyde tarafta yatacaklar. Burada video yapıyorum. Evet. Ve şurada göstereyim. Böyle. İkizler. Şöyle rengi çok harika arkadaşlar. Bir tane böyle pembe var. Bir de böyle pembe var. Şimdi bunu çok beğendim. Çok güzel. Böyle top model bir pardon. Şöyle ortasını açıyorum ve harika arkadaşlar. İçine daha bakmadım. Harika ya. Çok güzel. Çabuk yapacağım tabii. Böyle. Ayna da var. Arkadaşlar kendime bakabilirim buradan. <laughs> Burada da böyle normal kalem, kalemler var. Makas. Evet. Ve üçüncüsünü şimdi açıyoruz. Bakın üçüncüde neler neler var. Çok güzel. Artık böyle bir şey var arkadaşlar. Şuna bakayım. Şöyle. Rengi harika arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani bu yeni benim yani. Harika. Gerçekten. İlk defa yani üçlü böyle şey alıyorum. Çok güzel gerçekten. Ve, ve böyle anahtarlı kitap. Çok güzel. Arkadaşlar en çok bunu beğendim işte. Yani kitaplardan. Gerçekten böyle kitapları çok seviyorum ya. Hiç kimse açamayacak yani. Açabilecek ama ben anahtarımı saklayacağım. Tabii böyle iki tane anahtar var. Ama bilmiyorum yani iki tane anahtar.
Çok harika yani, çok güzel. Göstereyim size şöyle top model. Ve burada da böyle hamur var. Hamur yani şeyleri. Böyle. Çok. Hepsini ben size
Eda, biz gideriz artık.
Ay.
Ha? Hayır. Kapıya geleceğim. Böyle lazım giyineyim.
Evet. Bir de şöyle bir tane şampuanım var.
Nerede?
Böyle. Harika kokuyor arkadaşlar. Şu. Oy. Kokusu harika. Burada da böyle kalemler var. Böyle. Bunlar da çok güzel ya. Böyle.
Ben aldım.
<laughs> Evet. Şöyle de bir tane şey var. Böyle koyuyorsun onlara. Bu stikerler.
Eda, ben bu şeyi alsam, sonra bir daha geldiğimizde versem olur.
Ha, nasıl?
Ben sana bazı vereyim.
Ama
Olur.
ama ama arkadaşlar e, şöyle bir tane şeyim var. Onda kalmıştık. Şu stiker, stiker, stikerler var. <laughs> Diyemiyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Çok güzel gerçekten. Yani çok beğendim arkadaşlar. Yani arkadaşım istedi ama yani nereden bileyim? Yani biliyorum o, o da aldı şeyler ama ben, ben onun doğum gününde bir şeyler alacağım bu sefer. Ya çünkü aslında hiç doğum günü kutlamadım ben. Şöyle kalemler var. Evet. Ne göstermiştik? Bunu göstereyim arkadaşlar. Ben böyle at kitabı. Böyle. Çiziyor. Bu kitapta çizmeliyim.
Birincisini seçiyorum. Ha.
Gel öpeyim de giderim onu.
Evet arkadaşlar. Ee, şöyle bir tane kalemim vardı, onu gösteriyordum. Ve galiba e, bu bitiyor, sonra o geliyor. Gerçekten çok güzel. Böyle. Bak gerçek kalem gibi çiziyor arkadaşlar ama çok güzel. Gerçek kalem gibi. Zaten gerçek yani ama böyle şey çok güzel. Gerçek. Şöyle böyle çizeyim. Dengeli. Size. Şöyle elimi çizdim. Gerçekten çok beğendim. Şöyle kapağını kapatalım. Yine yerine. Koyamıyorum. Ha. Buraya mı? Tamam arkadaşlar. Maalesef arkadaşım yani gidiyor şimdi. Son iki gün bize kaldılar. Yani doğum günüm var diye. Evet. Devam edelim. Şöyle şeyde kalmıştık. Yok, bunda kalmıştık. Bunda kalmıştık. Şimdi devam edelim. Ve arkadaşlar harika bir su şişesi var. Çok güzel. Nasıl kullanıyor bu? Aa, böyle kullanıyormuş arkadaşlar. Sonra böyle mi? Evet. <laughs> Çok güzel. Hem lol bebek şöyle. Ve böyle bir sabun var arkadaşlar, harika. Harika kokuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hem tavşan çok güzel gerçekten. Ve böyle bir tatu yapmak için şey. Aa dur, hediyeler <laughs> kalmıştı arkadaşlar. Yani şeyler onları unuttum. Evet, şöyle bir iş yapmak için kalemler. Çok güzel ya. Harika. Yaparım artık arkadaşlar ya. Çok güzel. Ve böyle bir para. Paramı koymak için. Paramı koymak için bir tane böyle şey. Paramı koyabilirim. İşten de göstereyim size. Böyle. Harika ya.
Ve şurada şeylerim var. Bu, bu var. Bu var. Böyle bir tam pembe var. Çok güzel. Bir de şöyle bir tane. Şöyle bir tane var. Harika ya. Böyle var. Çok güzel. Arkadaşlar yine içine koyun bunlar çünkü çok içinde var. O yüzden yani oraya koyamam. Sonra böyle koyayım. İnanamazsınız, çok şeyler var içinde. Hatta böyle gösterebilirim size. Ve böyle bir tane yemek kutusu var. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Lol bebek. Açıyorum böyle. Ve çok güzel. Kaşık, çatal da varmış.